Ürünlerinizden bahseder misiniz?
Öncelikle biz Unicera için yeni bir koleksiyon hazırladık. Bu fuar bizim emlak kanadıyla ve projelerle buluşmamızda yeni bir açılım sergileyeceğine inanıyoruz. O nedenle bütün pişirici ürün ailesinde yeni koleksiyonumuz Inline, Softline ve Slimline olmak üzere 4 ana başlıkta ürün ailesinde tüketicilere ve müteahhitlere ürünlerimizi burada tanıtmak istiyoruz. Silverline 2015 yılı koleksiyonunda bir sürü ödüllü ürünler yer alıyor. Bunlar Avrupa'da en saygın derecelendirme kuruluşlarından ödüller almıştır. Bunlar arasında arkamda görmüş olduğunuz davlumbaz koleksiyonumuz var. Bunlar Silverline tasarım, endüstriyel tasarımcılarıyla yurt dışındaki iş ortaklarımızın beraber geliştirmiş olduğu ürünlerdir. Ve biz bunları 2015 yılı itibariyle projelere ve son tüketicilere sunmak üzere bu fuarda sergiliyoruz. Özellikle enerjiye çok odaklandık. Silverline 2015 koleksiyonu enerji dostu ve çevreye duyarlılık temaları içeriyor. Daha çok sessizlik, daha az elektrik tüketimi bizim 2015'teki ürün koleksiyonumuzun ana temaları oldu.
Peki fuar nasıl geçiyor? Bugün ilk günüydü. Sonunu nasıl kapatmayı düşünüyorsunuz? Beklentileriniz nasıl?
Biz Unicera'ya özellikle çok değer veriyoruz. Bugüne kadar katılamadık ama ilk kez katılıyoruz. Bizim mutfak cihazlarında Türkiye'de farklı fuarlar var idi. Fakat biz Unicera'nın potansiyel ziyaretçilerini yakalamak hedefiyle buraya geldik. O nedenle de burada projelere ve emlak sektörüne özel ürünlerimizi ayrıca tanıtıyoruz. Bu fuarın yurt dışından da misafirleri olduğunu biliyoruz. Silverline aynı zamanda 70 ülkeye ihracat yapan bir marka ve biz bu fuardaki seramik ve banyo vitrifiye grubunun hedef kitlesiyle Silverline Ankastre ürünlerini buluşturmayı hedefliyoruz. Fuarın sonu için de beklentilerimiz çok daha olumlu. Bugün ilk gün olmasına rağmen beklentilere paralel bir ziyaretçi geldi. Giderek de bunun artacağını düşünüyoruz.
Sektörü değerlendirecek olursak neler söyleyebilirsiniz?
Biz 2015'te Türkiye'yi ve dünyayı genel anlamda zor bir yıl beklediğini düşünüyoruz. Ama buna hazırlıklıyız. Bunun için ABC bütün ders planlarımızı çalıştık, senaryolarımızı çıkardık.
Özellikle inşaat sektörünün Türkiye'de devam edeceğini ve bir miktar daha büyüyeceğini öngörüyoruz. Teslim edilen ve devam eden konut sayısının artacağını öngörüyoruz. Ve burada inşaatlarda ankastrenin bütünleşmesinin ve kullanım oranının da paralellik arz edeceğini düşünüyoruz. Bunun için de ürünlerimizi projeyle buluşturmak adına bu fuardayız.